Sabahın körü dışarıda esen soğuk rüzgar adeta insanın kulağını koparıyorken, Hilal Vakfı'nın inceleme ekipleri Mezar-ı Şerif şehrinin 10 kilometre güneybatısında yer alan Kariz sığınmacı kampına doğru yola çıkıyorlar. İnceleme ekibimiz savaştan dolayı Faryab ve Sarıpul illerinden ayrılmak zorunda kalan soydaşlarımızın bu dondurucu soğukta ne hallerde olduklarını tespit ve siz değerli dostlarımıza yetiştirmek için buradalar.
Maýdalarymyzam mana 7 nefer adamymyzyň ölünem 21 aý boldy. Urşuň ortasynda galyp çykyp geldik. Hiç zat alyp bilmedik. Zatlarymyzam hemmesi urşuň içinde galdy. Mana bu nädelerem şöyle beren. Mana özümem lerdämem ba, ýürek bukmamam ba. Mana şemsaýalar bile otyryn, mana bigana, hemmesi bigana.
Ne ko'rpam bor, ne to'shagim bor, ne sandalim bor, maydon bor, bachalarim ketadi, godoyga oqshom tikin sho'pbot ketira. Kiringlar, xaymamni ko'ringlar. Sarpoychim bo'lmasa mana shu yerga bir bobo kecha bo'ldi, tong otguncha biza larzillaymiz. Hatto bobojon bizadan boqib yo ko'mak qilinglar bizga, ko'rpa beringlar, to'shak beringlar. Yo jovizni beringlar, yettita sag'irim bor, maydonimni tizaga qolganman.
Kariz sığınmacı kampı muhtarı Abdülkuddüs'ün dediğine göre şimdiye kadar bu kampta soğuk, açlık, başını sokabilecek bir sığınaklarının olmamasından dolayı 3 kişi hayatını kaybetmiştir. Muhtar sözüne devam ederken bu kampta yaşayanların içme suyu, gıda maddeleri ve ısınma en başta gelen ciddi yoksunlukları olduğunu belirtti. Soydaşlarımız burada 1000'e yakın kendilerinin yapabildikleri soğuk ve soluk çadırlarda gıda ve sağlıktan yoksun bir şekilde hayata tutunmaya çalışıyorlar. Bu inceleme sırasında kendilerine bir yardım ve şefkat elinin uzanmasını bekleyen yavrusunu kaybetmiş anneler, dul kalmış kadınlar ve yetim kalmış çocuklarla karşılaştık.
Vaziyet böyleyken Hilal Vakfı Türkiye Genel Sorumlusu Asadullah Erkin bu yardımlar evsiz savaş mağdurlarının en yoksul ve ihtiyaç sahiplerine dağıtılacağını belirtti. Yardımlar bir adet çadır ve gıda paketlerinden oluştuğunu ve dost ülke Türkiye'de bulunan soydaşlarımızdan İnfakta Birlik İnsani Yardım Derneği'nin girişimiyle ve Afganistan Hilal Vakfı'nın aracılığıyla yapılacağını vurguladı.